Yeni bir vlogdan hepinize merhaba. Bugün beş günlük bir yayla turunun ilk etabından başlayacağız. Gito Yaylası'na gideceğiz. E, ailece gidiyoruz. Daha sonra e, akrabalarımız eve dönecek ama ben, Erdal ve İlyas üçümüz beş gün boyunca yaylalarda olacağız. Bütün yaylalara gideceğiz gibi bir şey. Rize'deki Gito, Elevit, e, Pokut, diğerlerinin ismini <laughs> hatırlamıyorum. Hemen hemen hepsine gideceğiz. Bir beş altı hatta belki yedi yaylaya kadar çıkacağız. beş günlük bir rota belirledik kendimize. Umarım çok keyifli olur. Yağmur yağmasın. Yağmur yağmasından çok korkuyorum. Yağmur yağmazsa bence her şey şahane olacak. Sizin için de çok güzel bir vlog olacak. Birazdan şimdi İlyas Erdal arabayı almaya gitti. Onlar arabayı alıp gelsinler. Eşyaları arabaya yükleyeceğiz. Yaklaşık iki saat kadar gidecekmişiz. Öyle. Hadi yolda görüşürüz. Hummalı bir çalışma var burada. İki arabada full dolu.
Harbiden abi bunlar kaldırılmıyor.
Asla yer yok. Biz yola çıktık. Şoförümüz İlyas. Harika yollar.
Arabada gene beton atmaları bilmem.
Hepimiz çok iyiyiz. Hiçbirimizin midesi bulanmadı.
Aynen.
Asla. Çok iyiyiz şu an.
Mümkün.
Doğanın içindeyiz ya.
Yapmak istedim.
Kavurma kavurma.
Ne oldu?
Ben e, Gito Yaylası'na gidiyoruz demiştim ama Pokut Yaylası'na gidiyormuşuz bu arada. Pokut Yaylası'nda da ateş yakmak, kamp yapmak falan yasak. Bakalım geceyi nerede nasıl geçireceğiz.
Geldik ama inanılmaz sis var. Hiçbir şekilde göz gözü görmüyor. Ee, normalde Pokut'a gidecektik ama şimdi e, fikir alıyorlar. Buraya çok gelen insanlardan nereye gideriz, nasıl yaparız diye. Bakın buraya.
Bu taraflara bak sen. Pokut.
Wow, çok güzel.
İlk yaylada hüsrana uğradık.
Harika.
<laughs>
Resmine bakıp hayal edin.
Şimdi size Pokut Yaylası'nı <laughs> göstereceğim. İnanılmaz güzel. <laughs>
Hangi taraftasınız?
Evet, sisten hiçbir şeyin gözükmediği Pokut Yaylası.
Bence inmeyelim hiç. Bir bok gördüğümüz yok.
Şimdi Pokut Yaylası'nın biraz daha gerisinde bir yer bulduk, sabitlendik. Ateşimizi de yaktık. Bir yandan etler de hazırlanıyor. Yiyeceğiz. Biz bu gece burada kalacağız. Ailemiz dönecek. Bakalım yarın neler bekliyor bizi. Burada şu an inanılmaz bir yağmur bastırdı. Biz hızlıca çadırları kurduk. Şimdi yengemiz falan gidiyor, onlar ayrılıyor eve. Biz geceyi burada geçireceğiz. Biraz daha kuvvetli bir ateş yakmamız lazım. Çünkü hava bir anda o kadar soğudu ki. Size çadırları göstereyim.
Hepsi üst üste geldi anasını satayım ya. Yani mis gibi bir güneş olsaydı çok güzel olurdu.
Çadırlar hazır. Burada da iki tane arkadaşımız var.
Üçe mi?
Burada da yok bebeğim. Burada da diğer kampçı arkadaşlar var.
Oh my god.
Manzaramız şahane. Gördüğünüz gibi şurada bir otel var. Buradaki evleri zaten bahsetmiyorum bile. Buradaki deniz harika <laughs> gözüküyor. Sinirlerim bozuldu. Burada Erdal Bey'in
Merhaba.
<laughs> özel alanı. Burada da bizimki. Ben geldiğimden beri bu şekildeyim. Bu şapka hep burada. Çünkü öyle bir çiğ yağmur, böyle sinir bozucu bir şey var ki mahvediyor insanı. O yüzden güne böyle devam etmek istiyorum. Günaydın. Sis biraz gitti ama şu an burada bir takım problemler var.
Boynuzları kaşınıyor ya, boynuzları. Öyle.
Sis birazcık gitti. Nerede kaldığımızı görüyoruz düne göre.
Aşağıdaki yaylaya gideceğiz ha bugün.
Şimdi birazdan Pokut Yaylası'nı tekrar yürüyeceğiz. Bakalım oradaki sis ne durumda ama ondan önce buraya boğalar <laughs> geldi. Yaklaşık dört tane falan saydık biz.
Tam doğal yaşam.
Tam bir doğal yaşam. Boğalar bizi kovaladı. <laughs> Şaka gibi. Arabanın içine kaçtık bir şekilde. Yukarıya çadırların olduğu alana çıktılar. Ondan sonra onlar çıktığı gibi biraz böyle dolandık. Bir boşlukta da hemen şey yaptık. Arabanın içine kaçtık. Şimdi ileriye doğru gidiyoruz. Zaten Pokut'a gidecektik de en azından biraz daha rahatladım. <laughs> Yani
Yani
valla ilk gün hiç de keyifli başlamadı açıkçası. Her tarafta sis vardı. Zaten bir şey görmedik. Üstüne boğa saldırısı. Şimdi Pokut'a tekrar gittik ama yine aynıydı. Yine bir değişiklik yok. Döndük. Boğalar yine geldi. Biz de o yüzden dedik hiç burada kahvaltıya kendimizi hani eziyet etmeyelim. Toplanıyoruz. Farklı bir yaylaya gideceğiz. Bakalım orada nasıl olacak. Biz dayanamadık. Tekrar baktık. Pokut'a geldik. Böyle bir yer Pokut Yaylası. Bu arada burada kamp yapmak, piknik yapmak, ateş yakmak hepsi yasak. Sadece buradaki otellerde konaklayabiliyorsunuz. Onun için de çok uzun süre önceden rezervasyon yaptırmanız gerekiyor. Çünkü çok fazla otel yok ve hemen doluyor.
İşte kalan malzemeleri gene yeriz yani.
üç kırk beş.
Ne üç kırk beş?
Efendim.
Nasıl üç kırk beş?
üç kırk beş.
Şey, diğeri
B T C bir değeri. yedi bin altı yüz otuz sekiz. Dolar kaça düşmüş? seksen altı dolar.
şey kaç? Bir Ethereum kaç dolar?
üç yüz doksan bir dolar. Doların bir önemi yok ki.
doksan.
Hala dolar bakıyorsun.
Ya ben dolar aldım çünkü bende dolar vardı.
Hmm, tamam.
üç yüz doksan bir.
Bak. Arkadaşım Palovit Şelalesi'ne gitmiş.
Pokut'tan ayrılma zamanı. Bir geldik, bir gittik, bir geldik, tekrar gittik derken sonunda burada kaldık. Kahvaltımızı da burada yaptık. Şimdi arabaya doğru yürüyoruz. Hangi yaylaya gideceğimizi bilmiyorum açıkçası. Bir sonraki yaylada öğle yemeğini yiyeceğiz. Burada kahvaltı yaptık. Doğası çok güzel. Bizimkiler arkada kaldı. Ama burada drone uçuramıyormuşuz. O biraz üzücü oldu. Bakalım. Gito Yaylası'nın da yine yolları sisli. Yine göz gözü görmüyor. Ama az kaldı, bir on dakika sonra varacağız diye düşünüyorum. Pokut Yaylası'na göre yine daha kolay gidişi ama sis yine devam. Aslında buranın girişi daha rahattı. Yani uzunca bir süre kolay geldik. Evet. Yine sisli bir yayla. Tabii ki Pokut'a göre daha şey değil ama yine sisli. Şurası ateş yakacağımız yer ya da burası. Çadırları buraya kuracağız. Öyle. Bakalım yarın nasıl bir yaylaya uyanacağız. Şu an için hiçbir şey gözükmüyor tabii ki. Bu sefer boğa saldırısına uğramayız diye düşünüyorum. Şu arkadaş biraz kızgın bakıyor ama. Şimdi çadırları kurduk. Burada bizim evimiz, yan tarafta Erdal'ın evi. Böyle kardeş kardeş kuruyoruz çadırlarımızı.
Hmm.
Günaydın. Harika bir hava var. Sisler gitti, güneş açtı ve harika bir de sofra kurduk. Börek bile yaptım ya, valla. Bu arada görüntüde değişiklikler olabilir. Çünkü kameramın pili bitti. Ben onu şarj edene kadar telefondan devam edeceğim. Bugün Gito Yaylası'ndan ayrılacağız. Badara Yaylası'na geçeceğiz. Ama şu an burası çok keyifli.
Şimdi yine sis dolu Ambarlı Yaylası'na geldik. Burada çok tatlı bir amca var. Bize çok güzel hikayeler anlattı.
Ben de esas pazar doğumluyum uşaklıyım. Ee, bize Sayali'de yakın düştü bize. Es bizim köyümüz Bogina'ydı. Şey, oradan ayrıştık. E, Çestaneli'yle bile birleştik. Sayali'ne geçtik. yirmi sene geçti. Yani benim pazar doğumluyum.
Amca seksen dört yaşındaymış. Ee, Pazar doğumlu normalde ama Çayeli köyündenmiş. İnanılmaz güzel hikayeleri vardı. Çok tatlı böyle. Otur dinle saatlerce. Aslında bu Ambarlı Yaylası bizim planımızda yoktu. Ama e, yakınmış. Yakın dediğimde bir kırk beş dakika falan böyle küçük küçük taş evlerden oluşan bir köy. Hayvancılıkla geçiniyormuş eskiden. Çok keyifli ya. Yani bu e, böyle bir rota kesinlikle insan hayatına yapmalıymış. Karadeniz ayrı, yaylalar ayrı güzel. Şimdi size biraz da buradaki evleri göstereyim. Böyle taş evler var hep. Anlaşabileceğiz mi seninle?
Yapacak gibi duruyor sanki de orada. Hani nereden geldiniz diyor.
Şurada küçük buzağlar var.
Şu çok güzel, arkanızdaki çok güzel ha.
Evet.
He, o olsa ben bakarım sana.
Gelin gelin şöyle bir şey olmaz ha.
Onu ben bakarım o olsa ben çet koyun.
Bu küçükler küçükler her tarafı bembeyaz ha.
Bu biraz sinirli. O çok güzel hepsi.
Bak burada. Ya buralarda illaki bir şeyler vardır gömmüşler.
Bu Ambarlı köyünde de bir tane cami varmış.
Gömmüşler de böyle altın altın falan.
Burada da çok çok eski bir iki tane mezar var.
Tabii canım vardır yani. O kilisenin kiliseler falan illaki vardır.
Kazmışlardır buralarda.
Yine sis bastırdı, hiçbir şey gözükmüyor.
Bakmışlar da bulamamışlar.
Burası kiliseden mi dönmüştür mü? Yok.
Yok ya bura cami ya. Buraya girmiyor.
Şurada çok küçük, daha yeni doğmuş bir tane buzağı var.
Hadi Allah'a emanet. Çok sağ olun her şey için.
Evet, hoşçakalın. Sağ olun.
Çok teşekkürler.
Hadi kendinize iyi bakın.
Çok sağ olun. Çok sağ olun abi.
Allah'a emanet olun.
Eyvallah.
Görüşmek üzere.
Eyvallah.
Biz şimdi burayı tesadüf eseri bulduk. Ee, buradan çıkınca da Badara Yaylası'na gideceğiz. Bu geceyi de Badara Yaylası'nda geçireceğiz. Ertesi gün için planımız Elevit, Palovit bu yaylalar ama plan hiçbir zaman tutmuyor. <laughs> Bakalım neler olacak. Badara plajına, plajına, <laughs> Badara Yaylası'na geldik.
Ay badara badara. Odun koydum sobama.
Ama kapıda kaldık.
Suyu bile altından yani.
Badara plajın Allah Allah. <laughs> Badara konuşamadım.
Peki orada yıkarsın dersin.
Badara Yaylası'nda kamp yapılmasına izin verilmiyor galiba.
Daha yeni toparladım. Oradan çok suyu
Biz geldik ama şey,
Yoruldum.
Balta bulmak.
kapıyı kapatmışlar.
Kaç tane balta buldum yani.
Ondan sonra geçiş yok. Piknik falan hani öyle bir şey de izin yok.
Kanka iki günü devirdik ha.
O yüzden şimdi içeriye bakacağız.
Şaka maka bir gün
Eğer burada kamp yapılmaya izin verilmiyorsa farklı
Bugün de Perşembe mi?
Perşembe kalacağız, bir de cuma kalacağız.
bir şey planlayacağız.
Oo, hiçbir şey kalmadı.
Öyle.
Bunu rica edeceğiz. Ben anlamam.
Şu an bizimkiler plan yapıyor. Nasıl içeriye gireriz diye.
İsteyen gelir, gelmiyor.
Şurada birileri horon oynuyor.
Ya da drone çıkartayım.
Yok, buradan çıkartma.
Şu anki planlar Badara'da kalmamayı öngörüyor. Çünkü Badara dediğimiz yer böyle bir yer. Şurada küçük bir göl var. Şurada da küçük ördek arkadaşlarımız var. Böyle bir yer.
Ya öyle iyilerini gördüm ki.
Badara bu kadarmış. Yani çok da beklentileri karşılamadı açıkçası. Badara plajından e, hemen Elevit'e geldik.
Güzel çıkar mı diyor şey yap.
Ondan sonra Elevit bildiğiniz köy yani.
Ya çıkardım şuraya.
Hiç ne kamp atılacak ne işte bir şey yoktu yani, köy gibi bir yerdi.
Sen git ben çek.
Dolayısıyla orayı direkt eledik. E, Palovit'e doğru yola çıktık. Zaten Palovit'e gitmek için de Elevit'ten geçmek gerekiyordu. Burada da kar var. Bir tane amcaya sorduk burada kamp yapabilir miyiz diye. Ayı çıkabilir dedi. Gidiyoruz gidiyoruz, yol inanılmaz bozuk. Hatta Pokut yolundan daha bozuk bence. Saat de böyle yediye falan yaklaşıyor. Hatta evet yediye yaklaşmış. Bilmiyorum, hayırlısı bakalım. Palovit'e giderken inanılmaz güzel bir yerden geçtik. Bulut denizi resmen.
Baksana.
Şimdi Palovit Yaylası'na geldik. Ee, Elevit'i eledik, Trovit'i eledik.
Ay internet oldukça koyuyorum da internet çekmiyor yani.
Palovit Yaylası'na geldik. Ama burada da inanılmaz sis var.
Yok canım, yarın devam.
Şimdi buradaki e, birkaç kişi var.
Cumartesi.
Onlara soracağız. Nerede kamp yapabiliriz, yapabilir miyiz, ateş yakabilir miyiz?
Dönmüyoruz. Cumartesi döneceğiz.
Hava inanılmaz soğuk. Şu ana kadar en soğuk yerdeyiz diyebilirim. Biraz da yağmur atıyor.
Evet anneciğim, her şey yolunda.
Biraz korkuyorum. Yol inanılmaz korkutucuydu bu arada. Yol şu ana kadar geldiğimiz en kötü yoldu yani.
Ne diyorum? Çakmak çakmak söyle.
Ben donuyorum.
Bir şey giy üstüne Zeynep. Oturunca şey giy ya.
İlyas burada başladı. Ben küçük küçük taşıma görevlerini yapıyorum. Şimdi birazdan ateşi yakacağız. Ondan sonra hızlıca yemek yiyeceğiz. Sonra başımızın çaresine bakacağız. Muhtemelen bu gece çadırda üç kişi kalacağız bu arada. İnanılmaz soğuk burası. Zaten kime söylesek burada kamp yapacağımızı çok soğuk çok soğuk dediler. Ateş kuruyor İlyas. Böyle bir yer. Sis bayağı açıldı yalnız ha.
Evet.
Oho tamam.
Günaydın.
Ben bir boka gidiyorum.
Ne kadar mutlu gözüküyorsunuz şiş gözlerinizle.
<laughs> Botoks yaptırdık.
Tam olarak şurada uyuduk üç kişi. Aa, donuyorum. Ateşimiz sönmüş. Harika bir manzara uyandık ya, efsane.
Gençler hadi birkaç bir şey söyleyin.
Hiç yaşamadığımız bir tecrübe yaşadık.
Sisler biraz gitti.
Diyecektim. Kimden seni?
Böyle. Şimdi kahvaltı hazırlığındayız. İlyas her zamanki gibi sadece konuşuyor.
Ne kadar korktum.
Erdal'cım çayda. Senin görevin ne? Sen ne yapıyorsun?
Benim görevim security officer.
Konu mankeni.
<laughs>
Güvenlik görevlisiyim.
Bir dahaki kampa İlyas almıyoruz.
Oğlum ben siz bu kampın tadını
Şurada bayağı ev varmış bu arada. Dün sisten hiçbir şey görmediğimiz için.
kanalımı kapatıyorum.
Şu an Palovit Yaylası'nın en üst noktasına çıktık. Göstereyim size. Burada oksijen inanılmaz azaldı bu arada. Böyle burnumuz falan yara oldu. Beş günlük bir maceraydı bizimki. Beş gün mü dört gün mü? Dört gün değil mi? Dört günlük bir yolculuktu bizimki. Rize'deki yaylaları, tüm yaylalarda kamp yapmayı deneyimledik. En üşüdüğümüz yayla Palovit Yaylası oldu. En zorlandığımız da yine burası oldu. Hem yolu olsun hem soğukluk açısından en zoru burası oldu ki zaten arabada yattık.
Ee, böyle. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Ben bu geziden çok keyif aldım. Kendimi en zorladığım gezi burasıydı sanırım. Yani şu zamana kadar kampların arasındaki kendimi en zorladığım kamp burasıydı. Ee, videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kampla ilgili dikkat etmemiz gerekenler, şu arkada troller. <laughs> Dikkat etmemiz gerekenler, yanınızda mutlaka bulunması gereken eşyalar, ee, işte almamanız gerekenler. Bunlarla ilgili de bir video çekeceğim zaten. Bu yaylalara nasıl gidilir, ne nerededir, nasıl ulaşırsınız gibisinden. Hepsiyle ilgili bir bilgilendirici video da gelecek bu videodan hemen sonra. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz.